Sokmamış olsun. İslam'ı girdirmemiş olsun. Biz gayeyi böyle tutmalıyız. Hedefimiz bu olmalı. Hedefimizi başkasına aktarırken de çocuklarımızda, etrafımızdaki insanlara bakın. Niyetinizi, arzunuzu çok geniş tutun. Çocuklarınıza bunu aktarın. Nesilden nesile bu aktarıldığında içlerinden bir tanesi hakikaten bu gayeye istenildiği gibi hizmet eden birisi olarak çıkabilir. Allah Resulü İstanbul'un fethedileceğini haber verince kimler denemedi ki İstanbul'u fethetmek için? 90 yaşındaki yaşlılar bile çıktı o yola. Ha, fethetmedi ama o yolda öldü. Öyle temenni ediyoruz ki Rabbim o insanlara gayeleriyle muamelede bulunsun. Yaptıklarıyla değil. Zaten bizim Rabbimizden mükafat olarak alacağımız niyetimize göre, yaptıklarımıza göre değil. Çünkü yaptıklarımız ne olursa olsun onun ihsanının, Allah'ın bize ihsan buyurduğu bir nimetin bedeli olamaz, mümkün değil. Ama o bedelin celbine sebep olabilir. Değil mi? Çok az bir şey yaparsınız ama o öyle bir bedel görür ki ömür boyu hiç böyle onun kulluğundan sarf nazar etmeden ona kul olsanız dahi, yani 60 senelik bir ömrün doğduğunuzdan ölümünüze kadar onun istediği gibi bir kul olsanız dahi hiçbir zaman bu yaptığınız onun bize ihsan ettiğinin karşılığı değildir. Ha, onun sebebi olur. Onun için amellerimiz nedir ki, ne yaptık ki, karşılığı ne olacak şeklinde düşünmeyeceksiniz. O yaptığımız amelin onun bizden razı olmasına bir şeyler yapmak istiyoruz ama bize takdir edilen yapabildiğimiz bu kadar. Fakat onun lütfu, ihsanı katiyetle sonsuzdur. Biz tahayyülümüzde dahi ona sınır çizemeyiz. O zaman neden istenilmekten hoşlanan Rabbimizden hafsalamızın gittiği yere kadar ondan istemiyoruz? O bütün bunlara karşılık verecek şekilde hem zengin hem de kerem sahibidir.
Muhataplarımızın konumu ne olursa olsun mutlak onları da davetimize muhatap edinmeliyiz. Herkese karşı olduğu gibi onlara karşı da sorumluyuz. Yani yukarıda başlık olarak attığımız tasavvuf ehlini kastediyoruz. Allah Azze ve Celle Tevbe suresindeki bir ayet-i kerimede diyor ki: وَاِنْ أَحَدٌ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللّٰهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ. Ve eğer müşriklerden birisi senden fırsat isterse ona o fırsatı ver ta ki Allah'ın kelamını, sözünü işitsin. Müşriklerden birisi senden eman diler, fırsat isterse sen Allah'ın kelamını işitmesi için ona o mühleti, izini ver. Sonra Müslüman olmazsa bile onu güven içinde bulunacağı bir yere ulaştır. Bu müsamaha, bu hoşgörü onların bilmeyen bir kavim olmalarından dolayıdır. Yani senin onlara müsamahan, onların şirkine, küfrüne hoş baktığından, yani göz yumduğundan değil, onların bilmeyen bir topluluk, cahil bir topluluk olmasından dolayıdır. Değilse onlara hoş davranman, onların yaptıklarına göz yumman, onların şirk, küfür neyse o pislikleri, onları küçümsemenden dolayı değil. Bu müsamahan, bu yumuşaklığın onların cahil bir topluluk olmasından, cehaletliklerinden dolayı olmalıdır. Başka bir ayette Subhanahu ve Teala İzhaba ila firavuna innehu taga fekula lehu kavlen leyyina leallehu yetezekkeru ev yahşa. Firavun'a gidin. Çünkü o iyiden iyiye azdı. Ona yumuşak söz söyleyin. Allah Musa ile Harun'a hitap ediyor. Ona gidin, yani Firavun'a gidin. Çünkü o iyiden iyiye azdı.
Ona yumuşak söz söyleyin. Belki aklını başına alır ve korkar. Belki aklını başına alır ve korkar. Burada müşrikleri genel anlamda ele aldıktan sonra eğer bizden eman dilerler, fırsat isterlerse o fırsatı vermeliyiz. Biraz daha müşahhaslaştırarak müşrikler deyince kendimize göre bir rakip seçer gibi şu şu şudur diye değil. Ha şu müşriğe iyi davranırız ama buna değil gibi bir ayrım yapamayız. Firavun'u örnek verirken Firavun küfürde, azgınlıkta, tuğyanda zirvede örnek gösterilecek tek misaldir. Hiçbir muhatabımız şirki olsun, küfrü olsun, zalim olsun, ne olursa olsun davetimize muhatap edineceğimiz hiçbir kimse herhalde Firavun gibi değildir, değil mi? Biz Musa olmadığımıza göre bizim karşımızdaki de hiçbir zaman Firavun olmayacaktır. Burada Allah Azze ve Celle bu kadar iyiden iyiye azdı derken ona yumuşak davranın diyor. Olur ki muhtemel anlamlı bir kelime akibet hakkında bir şey bilinmezse, ki insan bilmez. Bu yumuşaklığa rağmen o iman edecek mi, etmeyecek mi, hakkı kabul edecek mi, etmeyecek mi bilmiyoruz. Bu söz beşer ağzına yakışan bir söz. Allah, Firavun'un bu nasihatın akabinde iman edip etmeyeceğini, söz dinleyip dinlemeyeceğini biliyordu değil mi ezeli ve ebedi ilmiyle? Bu lafzı bizim için kullanıyor. Çünkü biz böyle bir işin akabinde neticeyi bilmiyoruz. İhtimalli konuşuruz. Git anlat. Olur ki hakkı kabul edebilir. Bunu pekiştirmek için. Ya buna ne kadar anlatırsan anlat. Ne anlatırsan anlat. Ne kadar yumuşak davranırsan davran. Bu iman etmez sözünü kullanamayız. Olur ki iman eder. Aklını başına alır ve korkar. Bu ihtimali kullanma zorundayız. Yani muhatabımız Firavun gibi dahi olsa biz yumuşak davranmakla emrolunduk. Bu kıssa her ne kadar Musa ve Harun'un başından geçen bir olay da olsa Kur'an'da zikredilmesi herhalde bizim bunu örnek almamız için verilen bir misaldir.
Örnek almamız için verilen bir misaldir.